Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün 17 Şubat Perşembe. Merhaba. Korona önlemleri 20 Mart'a kadar kaldırılacak. Hangi korona düzenlemelerinin 20 Mart'a kadar kademeli olarak kaldırılacağı konusunda federal ve eyalet hükümetleri anlaştı. Kısıtlamaların büyük çoğunluğunu ortadan kaldıran 3 aşamalı plan 20 Mart'a kadar Almanya'yı normalleştirmeyi amaçlıyor. Çünkü Almanya'da yürürlükte olan enfeksiyon koruma yasası tedbirlerin 19 Mart'a kadar geçerli olmasını öngörüyor. Federal ve eyalet hükümetleri şimdi aşağıdaki gevşeme adımlarının atılmasına karar verdi. Almanya Başbakanı Olaf Scholz'la eyaletlerin başbakanlarının yaptığı toplantı sonrasında yaptığı açıklamada gelecek 4,5 hafta içinde sıkı tedbirlerin 3 kademede kaldırılacağını açıkladı. Karar metnine göre Almanya'da hastanelerin kapasitesi açısından durum uygun olduğu takdirde 20 Mart 2022'den itibaren birçok önlemin kaldırılması öngörülüyor. İlk aşamada koronavirüse karşı aşı olanlar ve Covid-19 geçirmiş ve iyileşmiş olanlar için sosyal temas kısıtlamaları kaldırılacak. Yani insanlar bir araya rahatlıkla gelebilecek, sınırsız bir şekilde bir araya gelebilecek. Bunun yanı sıra dükkan ve mağazalara sadece aşılanmış ve iyileşmiş olanların girmesine izin veren 2G olarak adlandırılan kural ülke genelinde kaldırılacak. Ancak dükkan ve mağazalarda koruyucu maske kuralının uygulanmasına devam edilecek. 4 Mart'tan itibaren geçerli olacak ikinci aşamada ise restoran ve kafe benzeri yerlerle konaklama tesislerinde 3G olarak adlandırılan kural geçerli olacak. Buna göre aşı olmuş ve iyileşmiş kişilerin yanı sıra aşı olmamış ancak koronavirüs test sonucu negatif olanlar da restoran, kafe ve otellere kabul edilecek. Disko ve gece kulübü gibi yerlerde 2G+ kuralı sürecek. Yani iyileşmiş ve 2 doz aşı olanlar sonucu negatif olan test ibraz edecek veya 3 doz aşı olduğuna dair belgeyi gösterecek.
Maç, konser gibi çok sayıda kişinin katıldığı etkinliklere kapalı salonlarda kapasitenin %60'ı kadar izleyici alınabilecek. Ancak etkinliği izleyecek insan sayısı en fazla 6.000 olacak. Açık havadaki etkinliklerde ise kapasitenin %75'i kadar izleyiciye izin verilecek. Ancak izleyici sayısı 25.000'i aşamayacak. Üçüncü aşamada ise 20 Mart'tan itibaren sıkı koruyucu önlemlerin tamamı kaldırılacak. Eyalet hükümetleri temel koruyucu tedbirlerin ise 20 Mart'tan sonra da geçerli olmasını planlıyor. Maske zorunluluğunun devam etmesinden yana olduğunu açıklayan Scholz, vatandaşlardan aşı olmalarını istedi. Peki koronadan korunmak için geriye ne kaldı? Bununla birlikte federal ve eyalet hükümetleri maske takmak gibi düşük eşikli temel koruma önlemlerinin devam etmesini istiyor. Örneğin otobüs ve trenlerde maske zorunluluğu, sosyal mesafe, genel hijyen uygulaması, bazı yerlerde test zorunluluğu ve aşı karnesi. Ancak bunun için önce yeni bir yasa çıkarılması gerekiyor. Bunun için bir test stratejisi geliştirilmesi üzerinde çalışma yapılacak. Almanya'da 7 günlük insidens 1385,1 olarak belirlendi. Bir gün içinde 235.626 yeni korona vakası bildirildi. RKI aynı süre içinde 243 insanın daha hayatını kaybettiğini açıkladı. Kassel bölgesinde ise 1255 insan daha virüse yakalandı. Ölüm vakası yaşanmadığını açıklayan Kassel Sağlık Dairesi hastanelerde 14'ü yoğun bakımda olmak üzere 103 insanın tedavi altında olduğunu bildirdi. 7 günlük Inzidenz Kassel'de 1796, Kassel ilçelerinde ise 1608 olarak kaydedildi. Almanya'nın özellikle orta ve kuzey kesimlerinde etkili olan fırtına birçok yerde günlük yaşamı felç etti. Kuzey Ren-Vestfalya eyaletinde okullar bir günlüğüne tatil ilan edilirken Berlin'de velilere çocuklarını okula göndermeyebilecekleri belirtildi. Aşağı Saksonya ve Hamburg eyaletlerinde de birçok öğrenci okula gitmedi. Alman demiryolları Orta ve Kuzey Almanya'daki birçok uzun mesafe seferlerini iptal etti. Lufthansa, Berlin, Hamburg ve Münih'teki 20 uçuşun ertelendiğini duyurdu.
Çarşamba gecesinden itibaren şiddetlenmeye başlayan Ylenia adlı kasırga birçok yerde ağaçların devrilmesine neden oldu. Fırtınadan en çok etkilenen bölge ve eyaletler Kuzey Denizi kıyıları, Aşağı Saksonya, Schleswig-Holstein, Hamburg ve Aşağı Saksonya eyaletleri oldu. Aşağı Saksonya eyaletine bağlı Bad Bevensen kentin yakınlarında bir ağacın yolda giden Skoda marka aracın üzerine devrilmesi sonucu sürücü hayatını kaybetti. Dün gece 120 kilometre hızla esen Ylenia kasırgası Hessen'e beraberinde gök gürültülü sağanak yağış ve fırtına getirdi. Offenbach'taki Alman Hava Durumu Servisi şiddetli hava durumu uyarılarını kaldırdı. Alman Meteoroloji Dairesi Perşembe öğleden sonra hafifleyen Ylenia'nın yerini Cuma'dan itibaren Zeynep adı verilen yeni bir fırtınanın alacağını açıkladı. Bizler de Almanya'da enflasyonla mücadele ediyoruz. Enflasyonun %5 civarında artmasıyla elimizdeki parayla daha az gıda maddesi alır hale geldik. Buna karşın Türkiye'de ise enflasyon %50. Türkiye'de enflasyon yükselmeye devam ediyor. Gıda maddeleri ve konut dahil her şeyin daha da pahalanması çoğu insan için artık kaldırılamaz hale geldi. Almanya'da yaşayan akrabalar yardım için para gönderiyor. Ancak yardım için para gönderenler bunun okyanusta sadece bir damla olduğunu söylüyor. Türk mağazalarını turlarken Frankfurt'taki Türk kökenli insanlarla yaptığım söyleşiler sırasında hemen bir şey dikkatimi çekti diyor Hessischer Rundfunk'tan Nina. Herkes mikrofon önünde Türkiye'deki gergin ekonomik durum hakkında yorum yapmak istemiyor. Yapanlar da çok endişeli. Türkiye daha önce hiç bu kadar kötü olmamıştı diyor bir kadın. Gelir yetmiyor. Her şey giderek daha pahalı hale geliyor. Uzun süredir burada yaşayan Metin, Sivas'ta yaşayan akrabaları için bir türlü geçinemiyorlar diyor. Maddi olarak oldukça iyi durumda olan akrabalar bile sızlanıyor diyen Metin'e göre elektrik faturasının bir aydan diğerine 4 kat artması onlar için de sorun oluyor. Türkiye'deki hemen hemen tüm akraba ve tanıdıklar mümkün olan her yerde tasarruf yaptıklarını söylüyorlar diyor Metin.
Elektrikten, petrolden, gazdan ve gıdadan. Fiyatlar genellikle ertesi gün daha da arttığı için insanlar önceden yiyecek satın alıyor. Başını sallayan Havva, kardeşim her zaman Almanya'da 1 kilo patates veya domatesin ne kadar olduğunu soruyor. Bunu ona söylediğimde burada Almanya'dan bile daha pahalı olduğunu söylüyor, diyor. Türkiye'nin pek çok gıda ürününde KDV'yi düşürmesi pek yardımcı olmadı. Ferhat da endişeli. Tabii diyor, İstanbul'da giderek daha fazla insanın yardıma bağımlı hale geldiğini duyduğunu söylüyor. İstanbul yoksullar için uygun fiyatlı ekmek satıyor ve buraların önünde uzun kuyruklar oluşuyor. Ferhat'ın amcalarından biri şu anda işsiz. Ferhat mümkün mertebe ona yardım ediyor. Pek çok kişi de Metin ve arkadaşları gibi zaman zaman para gönderiyor. Bazıları siyasi açıklamalardan dolayı işsiz kalmış birkaç akrabamız var ya da sağlık durumları pek de iyi değil. Onlar için burada arkadaşlar ve akrabalar arasında para topladık. Ama dediğim gibi bu sadece okyanusta bir damla. Ama okyanusta damla bile olsa bir damla. Havva böyle düşünüyor. Diğer ülkelerde akrabası veya kardeşi olmayanlar gerçekten çok sıkıntı çekiyor. Çünkü bu hayatta kalma mücadelesi. Türkiye'deki kriz Almanya'da kimseyi doğrudan etkilemiyor. Euro sabit ve çoğu insan turistlerin olduğu yerde tatil yaptıklarını söylüyor. Ancak Ferhat kriz karşısında bu lüksü gerçekten istemediğini ve bunu kaldıramadığını şöyle anlatıyor. Herhangi bir kente gittiğimde insanların durumunun pek iyi olmadığını fark ettiğimde ve bir restoranda oturup yemek yediğimde kendimi kötü hissediyorum. Çünkü birçoğunun buna gücü yetmiyor. Bu da beni üzüyor. Ferhat huzur içinde yemek yiyemediğini söylüyor. Ferhat ve Hatice bir daha Türkiye'ye gittiklerinde paralarını başkalarına yardım için kullanmak istiyor. Çünkü sadece akrabaları için değil, herkes için endişeleniyorlar. 40 yıldır burada yaşıyorum. Ama insan hala vatanını düşünüyor. Ferhat da aynı şekilde düşünenlerden. Akrabalarım ve genel olarak Türk halkı için de endişeleniyorum. Bunu hak etmiyorlar ve bunun utanç verici olduğunu düşünüyorum diyor. Türkiye'de enflasyon Ocak ayında %50 artışla son 20 yılın en yüksek enflasyonu oldu. %50 enflasyon dükkanların kapanmasına, halkın protestolarına ve halk arasında öfkenin artmasına sebep oldu. Muhalefet sivil itaatsizlik çağrısı yaptı.
Yılbaşında hükümet tarafından elektriğe %100'e varan zam yapıldı. Ülke genelinde protesto gösterileri patlak verdi. İzmir'de emekliler sokaklara döküldü. Ünlü komedyen Cem Yılmaz gibi ünlüler de bitmeyen enflasyon hakkında pahalılıktan yakınmayan ya hırsızdır ya deli yorumunu yaptı. Bu durumdan tüketiciler, çalışanlar, işverenler ve emekliler olmak üzere herkes etkilendi. Bir dükkan sahibi telekomünikasyon ürünleri mağazasının kapalı kepenklerine elektrik çarptı ve kapatmak zorunda kaldık diye yazdı. Lira krizi durdu ama fiyatlar yükselmeye devam ediyor. Bir esnaf dükkanının vitrinine elektrik faturasını yazdı. Aralık ayında 5800, Ocak ayında 9300. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu Twitter'dan sivil itaatsizlik çağrısı yaptı. Erdoğan zammı iptal edene kadar elektrik faturamı ödemeyeceğim diye yazdı ve halkı da aynısını yapmaya çağırdı. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun.
105.8 Radyo Kassel.
Her gün saat 16'da bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat 8'de ve 16'da Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.